Hiç ama hiç. Daha önce interneti merak etmiş miydiniz? Apayrı bir dünya, apayrı. Bir hayal edin. Şu an içerisinde bulunduğumuz dünyadan bambaşka bilgisayar ortamında ve birbirimize bilgilerimizi gönderdiğimiz ya da üzerinde alışveriş yaptığımız bambaşka bir dünya. Ve gelecek bu dünyanın akışıyla ilerliyor. Web 1.0, Web 2.0, Web 3.0. Bunlar ne demek? Hiç düşündünüz mü? Bilgisayar kullanıyoruz ya da telefon kullanıyoruz. İnternet kesildiğinde aslında belki de kendimizi çok yapayalnız hissediyoruz. Ne yapacağımızı bilemiyoruz, değil mi? İnternetin ne olduğunu aslında kaybettiğimizde anlıyoruz. İşte hayatımızı yönetmenin temeli bilgisayar ve internet oldu. Bugün de sizlere internetin geçmişi, internetin günümüzdeki hali ve internetin gelecekteki halinin belgeselini sunacağım dostlar. İnternetin serüvenine dostlarım geçmişinle başlayacağız. 1960'lı yıllarda ABD hükümeti adına araştırma yürüten kişilerin kendi aralarında bilgi paylaşımı yapmasını sağlamak için geliştirilmeye başlandı. Bilgisayarlar da o dönemde çok büyük ve hareketsizdi. Bilgisayarlar arasında veri aktarımını sağlamak için basit bir veri protokolü geliştirildi. ARPANET adı verilen bu sistemle bilgisayarlar arasında ilk defa veri aktarımı gerçekleştirildi. ARPANET üzerinden ilk mesaj Los Angeles'taki Kaliforniya Üniversitesi'ndeki Profesör Leonard Kleinrock'ın laboratuvarından Stanford Araştırma Enstitüsü'nde bulunan bir bilgisayara gönderildi. Bu geliştirilen protokol internetin temellerini de atsa da dünya internetle tam olarak 1990'lı yıllarda tanıştı. Amerika'da ve Avrupa'da yapılan çalışmaları birbirine bağlamak ve bilgi alışverişini sağlamak için çeşitli çalışmalar yapılmaya devam edildi. 1974'te Vinton Cerf daha sonra Kaliforniya'daki Stanford Üniversitesi'nde ve bu yazar daha sonra DARPA'da ilk olarak böyle bir protokol ve sistem mimarisini, yani farklı türde makineleri etkinleştiren iletim kontrol protokolü TCP'yi tanımlayan bir makale yayınladı.
Veri paketlerini yönlendirmek ve birleştirmek için tüm dünyadaki ağlarda veri paketlerinin nihai hedeflerine ulaştırılmasına izin veren küresel bir adresleme mekanizması olan internet protokolünü içeren TCP, 1980'de ABD Savunma Bakanlığı tarafından kabul edilen TCP/IP standartını oluşturdu. 1980'lerde TCP/IP yaklaşımının açık mimarisi diğer birçok araştırmacı ve nihayetinde dünyanın dört bir yanındaki teknoloji uzmanları ve iş adamları tarafından benimsendi ve onaylandı. 1980'lerin başında daha ucuz teknoloji ve masaüstü bilgisayarların ortaya çıkması yerel olan ağların hızla gelişmesine izin verdi. Ağdaki bilgisayarlar sayesinde artış tüm farklı IP adreslerini takip etmeyi zorlaştırdı. Bu sorun 1983 yılında alan adı sistemi DNS tanıtılmasıyla çözüldü. DNS, Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde icat edildi. World Wide Web'in yolunu açan yeniliklerden biriydi. ARPANET'in büyümesi ve ağır popülaritesinin kapsamı arttıkça kullanıcılar ağır farklı ARPANET bilgisayarları arasında mesaj göndermek için bir araç olarak potansiyelini hızla fark ettiler. Amerikalı bir bilgisayar programcısı olan Ray Tomlinson, bugün bildiğimiz şekliyle elektronik posta gönderiminin temel standartlarını belirledi. Bir mesajın hedefinin ilk önce bireysel kullanıcının adı ile bilgisayarların adını ayırt etmek için kullanıldı. At sembolü kullanılarak belirtilmesi gerektiği fikrini ortaya attı. DNS tanıtıldığında bu user@post.domain olarak genişletildi. İlk e-posta kullanıcıları kişisel mesajlar gönderdi ve belirli konularda e-posta mesajlarını göndermeye başladı. İlk büyük posta listelerinden biri bilim kurgu hayranları için Sci-Fi Lovers idi. E-postanın gelişimi ağın nasıl dönüştüğünü gösterdi. Pahalı bilgi işlem gücüne erişmenin bir yolu olmaktan ziyade iletişim kurmak, dedikodu yapmak ve arkadaş edinmek için bir yer olmaya başladı. İnternet dünyasında sosyalleşmenin ilk adımları atılmaya başlandı. DNS'nin icadı, TCP/IP'nin yaygın kullanımı ve e-postanın popülaritesinin internette bir aktivite patlamasına neden oldu. 1986 ve 1987 arasında ağ 2000 ana bilgisayardan 30.000'e yükseldi. İnsanlar artık birbirlerine mesaj göndermek, haber okumak ve dosya alışverişi yapmak için interneti kullanıyorlardı. Ancak sistemi aramak ve etkin bir şekilde kullanmak için ileri düzeyde bilgi işlem bilgisine hala ihtiyaç vardı ve ağdaki belgelerin biçimlendirilme şekli konusunda hala bir standart yoktu. İnternetin kullanımı daha kolay olmalıydı. 1989'da Tim Berners-Lee adlı bir İngiliz bilgisayar bilimcisi İsviçre Cenevre kentindeki Uluslararası Parçacık Araştırma Laboratuvarı olan işvereni CERN'e bir teklif sunduğunda sorunun cevabı ortaya çıktı. Berners-Lee, CERN'ün bilgisayar ağında mevcut olan ve erişimi hızlı ve kolay hale getiren bu bilgileri yapılandırmak ve birbirine bağlamak için yeni bir yol önerdi. Bir bilgi ağı konsepti niyetiyle World Wide Web olacak. 1993'te Mosaic tarayıcısının piyasaya sürülmesi web'in akademisyen olmayan yeni bir kitleye açtı ve insanlar kendi HTML web sayfalarını oluşturmanın ne kadar kolay olduğunu keşfetmeye başladılar. Sonuç olarak web sitelerinin sayısı 1993'te 130'dan 1996'nın başında 100 binin üzerine çıktı. 1995 yılına gelindiğinde internet ve World Wide Web fenomen haline geldi. O zamanlar en popüler tarayıcı olan Netscape Navigator'ın yaklaşık 10 milyon küresel kullanıcısı vardı. İnternetin gelişiminin getirdiği heyecan 1998 ve 2000'li yıllar arasında yeni teknoloji paylaşımlarında büyük bir patlamaya yol açtı. Bu dotcom balonu olarak bilinmeye başlandı. Şimdi dostlarım baktığımızda 1960'larda başlayan serüven 1990'ların sonlarına, yani 2000'lerin başlarına doğru bir dotcom balonuyla patladı diyor. Peki bu dotcom balonu ne? Bence ilk önce bu dotcom balonunun bir ne anlama geldiğini bilmemiz lazım. Dotcom balonu 2000 yılının Mart ayında teknoloji firmalarının yer aldığı borsa endeksi olan Nasdaq'taki senetlerin büyük değer kaybı yaşamasıyla sönen ekonomik balon. Söz konusu kriz gelişen bilgisayar ve internet teknolojilerine yatırım yapan risk sermayesi şirketlerinin yatırımlarının geri dönüşümünü sağlayamamaları sonucunda bu sektörlerden çekilmeleri sonucu yaşanmıştır. Yatırımlarındaki bu azalma yüzünden hisse senetleri büyük oranda değer yitirmiştir. Dotcom balonu ile birlikte 2000'li yıllardan sonra internette bir Web 1.0'ın sonu geldi ve Web 2.0'a dönüldü dostlar. Şimdi bu Web 1.0 ve Web 2.0 arasındaki farklar var. Bunlardan da bahsedeceğim. 1960'larda aslında iki bilgisayar arasındaki fiziksel olarak ağ bağlantısıyla verilerin aktarılmasıyla başlandı. Daha sonra insanların bunun popülitesinin genişletilmesiyle birlikte bu süreç World Wide Web ile birlikte, yani www dediğimiz kısımla tüm insanlığa sunulmaya başlandı dostlar. Kısacası bunu anlatıyor. Web 1.0 ve 2.0'ın farkı nedir? 1.0 ilk olduğunu anlıyoruz. 2.0'da ne oldu?
Bunlara bakacağız dostlar. İnternetin en eski sürümü olan Web 1.0 kullanıcıların içerikleri üretmek yerine yalnızca tüketebildiği, etkileşimin çok sınırlı olduğu bir bilgi sağlayıcı olarak karşımıza çıkıyor. 1990'lardan 2004'e kadar geçen bu sürede kişiler web sitelerini çoğunlukla bilgi almak için kullanıyor. İnternetin bir üst versiyonu olan Web 2.0 geçilmesiyle birlikte dijital deneyimlerimiz de çeşitlenmeye başlıyor. Mesela kullandığımız sosyal medya platformlarına bir bakın. Paylaştığımız içerikler sayesinde neredeyse kesintisiz bir şekilde etkileşim kuruyoruz. Artık web sitelerinin yorumlarımızla katkıda bulunabiliyoruz. Google'da işletmeleri puanlayabiliyoruz. Twitter'da attığımız bir tweet ile gündem yaratabiliyoruz. Instagram'daki takipçilerimizle birçok anımızı paylaşabiliyoruz. TikTok ve YouTube'daki yayınladığımız bir videoyu saniyeler içerisinde milyonlarca kişiye ulaştırabiliyor ve onların da bunları birbirleriyle paylaşmasına imkan sağlayabiliyoruz. Kısacası Web 2.0 altyapısı sayesinde interneti sosyal ve etkileşimli olarak deneyimleyebiliyoruz. 2004 yılına kadar biz Wikipedia'da mesela bir bilgi araştırıyorduk ya da bir araştırma ödevimiz olduğunda eğer bilgisayarımız yoksa internet kafe süreçlerine gidip o bilgileri araştırabiliyorduk. Ama şu anki dünyada ve şu an kullandığımız 2.0 ile birlikte biz alışveriş yapabiliyoruz internet üzerinden. Birbirimizle etkileşim kurabiliyoruz, veri alışverişi yapabiliyoruz, takipleşebiliyoruz ya da sosyalleşebiliyoruz. Apayrı bir dünyanın içerisine girdik. Ve Web 3.0'ın da temelleri yavaş yavaş yapay zeka ile birlikte atılmaya başlandı dostlar. Web 3.0'da bu internet tabanının geleceği ve gelecekte neler bizi karşılayacak? Metaverse'ler var. 3.0 nedir? Web 3.0 henüz gelişim aşamasında. Bu nedenle evrensel olarak kabul edilmiş bir tanımı yok. Ancak internetin gelecekte geçilmesi planlanan blok zinciri sistemine dayalı yeni bir sürümü olduğunu söyleyebiliriz. İnternetin 3. nesli diyebileceğimiz bu teknoloji yapay zeka ve makine öğreniminden faydalanıyor. Bu sayede topladığı içerikleri tıpkı insan gibi anlama, yorumlama, kategorize etme, daha iyi bir içerik oluşturma ve paylaşma özelliğine sahip. Düşünsenize, sosyal medya hesabınıza koyacağınız fotoğrafın nasıl olduğunu makinelerden öğreniyorsunuz. Ya da izlediğiniz filmle ilgili yorumları makineler oluşturuyor. Aslında şu an bu teknolojiyi kullanan bazı programlar mevcut. Apple'ın sanal asistanı Siri veya Amazon'un sanal asistanı Alexa kullanıcılarının sesli komutlarını uygulayarak onlara en doğru bilgiyi sunabiliyor. Bir başka örnek de Wolfram Alpha. Yapay zeka teknolojilerini kullanan bu bilgi motoru Google'dan farklı olarak arama terimlerini hesaplayabiliyor. Yani aratılan kavramlarla ilgili en alakalı web sayfalarını listelemek yerine o kavramla ilgili verileri sayısal bir biçimde kullanıcıların karşısına çıkartıyor. Buna örnek olarak ChatGPT'yi de verebiliriz dostlar. Ve ben bu ChatGPT'ye Web 3.0 ile ilgili bir soru sordum. Dedim ki bana Web 3.0 hakkında detaylı bilgi verir misin? Bana 5 maddelik bir detaylı bilgi verdi dostlar.
Ve bu 5 maddelik detaylı bilgiyi size de sunmak istiyorum. Maddeler şöyle: 1. Dağınık ve merkezsiz yapı. 2. Akıllı sözleşmeler. 3. Veri sahipliği ve gizlilik. 4. Yapay zeka ve kişileştirme. 5. Kripto para ve DeFi. Dağınık ve merkezsiz yapıya baktığımızda Web 3.0 merkeziyetçilikten uzaklaşarak dağınık ve merkezsiz bir yapıya odaklanır. Blok zinciri ve dağınık defter teknolojileri gibi araçlar kullanılarak verilerin merkezi bir sunucuya bağlı olması yerine ağdaki pek çok düğüm arasında paylaşılması sağlanır. Bu güvenlik, şeffaflık ve veri sahipliği konularında gelişmeler sağlar. Akıllı sözleşmeler, akıllı sözleşmelerin kullanımını artırır. Akıllı sözleşmeler programlanabilir ve otomatik işlem yürütme yeteneklerine sahip sözleşmelerdir. Bu sayede taraflar arasındaki anlaşmaların şeffaf, güvenilir ve otomatik olarak gerçekleşmesi mümkün olur. Veri sahipliği ve gizliliğe baktığımızda ise Web 3.0 kullanıcıların verileri üzerinde daha fazla kontrol ve sahiplik sağlamayı hedef. Kullanıcılar verilerini kendilerini kontrol edebilir, izin vermedikleri sürece üçüncü taraftarlarla paylaşmazlar. Bu, gizlilik ve veri güvenliği konularında daha büyük bir hassasiyet olduğu bir web deneyimi sunar. Kripto para ve DeFi'ye baktığımızda ise Web 3.0 ile birlikte kripto paraların ve DeFi yani merkezi olmayan finansın projelerinin yaygınlaşması beklenmektedir. Blok zincir teknolojisi güvenlik ve şeffaf bir şekilde para transferi ve finansal işlemlerin gerçekleştirilmesine olanak tanır. Ayrıca merkezi olmayan uygulamalar ve merkezi olmayan borsalar gibi inovasyonlar da Web 3.0'ın bir parçası olacaktır. Kısacası dostlar şunu söylüyor. Şu an dünyanın birçok yerinde ve hala Türkiye'de de biz Web 2.0'ı kullanıyoruz. Yavaş yavaş Google ve ChatGPT ile birlikte Google'da Bard'ı geliştiriyor şu an beta versiyonunda ve 7 tane dil kullanıyor. Yakında Türkçe dil desteği de gelecek. Bununla ilgili videomu da çekeceğim. 2.0 ile yapabildiklerimizi zaten şu anki dünyanın içerisinde kullanıyoruz. 3.0 ile birlikte gelecek olan şeyler kripto paralar. Yani kağıt üzerinde yapmış olduğumuz sözleşmeleri artık internet üzerinde yapabileceğiz. Normal kağıt paralar kullanmak yerine artık kripto paralar kullanmaya başlayacağız ve finans direktörlerinin artık internet üzerinden gelişmesi sağlanılacak. Ve birçok şeyimizi aslında artık fiziksel olarak değil de bir dünya, hayal dünyası, bir web dünyası içerisinde gerçekleşeceğimizi gösteriyor bu durum. 1960'lardan 2000'li yıllara geldik. Yaklaşık bir 60 senelik süreç ve 60 senede dünya apayrı bir dünyaya evrildi. Gelecekte yapay zeka ile birlikte bu internet ağının karışması, ilişkisi gün geçtikçe daha fazla artacak ve insanların artık bilgisayara bağımlı, teknolojiye bağımlı halleri daha da fazla artacak. Yapay zeka insanların çalışma, fiziksel güç kapasitesini de düşürecek ve insanların belki de Bu fiziksel güç kapasitesinin düşmesinden dolayı hastalıkları da çoğalacak. Farklı bir dünyaya giriyoruz. 2030'lu yıllardan sonra bambaşka bir dünyayla karşılaşabiliriz. İnternetin ayrı bir reform seviyesine ulaşacağını düşünüyoruz ve öngörüyoruz. Özellikle de bu araştırmaları yapanlar. Kısa bir dipnot da vereyim dostlar ben size. Türkiye'ye internet ne zaman geldi? Bununla ilgili de bir bilgi sunayım. Türkiye'de ilk internet bağlantısı 12 Nisan 1993 tarihinde yapılmıştır. İlk yıllarda sadece TÜBİTAK ve üniversitelerin kullanımına izin verilen ve sadece ODTÜ ve Ege Üniversitesi üzerinde bağlanılan internete bugün her isteyen istediği internet servis sağlayıcısı tarafından bağlanabiliyor. 1960'larda dünyada başlayan sistem bize 1993 yılında giriyor ve aslında 2000'lerden sonra bu dotcom balonundan sonra Türkiye'de de internetin kullanım seviyesi artıyor. Günde yaklaşık 46 milyona yakın insan internet kullanıyor. Gün geçtikçe daha da bağımlı hale geleceğiz. Dünya belki 2030'lu yıllarda bu Web 3.0'a tam olarak geçecek. Tabii geçen ülkeler şu anda var. ABD bunu daha farklı ve daha da gelişmiş bir şekilde kullanıyor. Bize bunun tam gelmesi 2035-2040'lı yılları da bulabilir. İnternetin tarihçesi, internetin geçmişi bu şekildeydi dostlar. Web 1.0, Web 2.0, Web 3.0. Özellikle de Web 3.0 ile birlikte ChatCPT, Google Bard bunlar hayatımıza girdiğinde artık her şeyi daha kolay bulabileceğiz. Hayatımızı daha da kolaylaştıracak. İnternet çok da korkulacak bir yanı olmayan bir yer aslında. Eğer kullanmasını ve gerektiği şekilde kullanmayı bildikçe bundan faydalanabiliriz. Umarım az çok bir internet hakkında bilginiz olmuştur. Bir dahaki video gelene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Eğitim Masası ailesi.